Evet millet, bugün burada farklı bir kayıtla bulunuyor olacağız. Ee, Redmi Note on, Redmi Note on Pro Max'ten son ses kaydımız ekran okuyucu ile erişilebilir kanalında olduğu gibi yayınlanacak. Burada Redmi Note on Pro Max, Xiaomi Redmi Note on Pro Max ve Xiaomi Redmi on iki bin yirmi iki ses kayıt kıyaslamalarını yapacağız. Hangisi nasıl ses kaydediyor? Ee, ayarlar e, her ikisinde de aynı, eşit şekilde. Hiçbir ayar farkı yok. Kullandığımız, e, kullandığımız uygulama e, Splend Apps isimli bir geliştiricinin ses kaydedici uygulaması. Kullandığımız format M dört A. E, ses oranımız kırk dört nokta bir hertz, e, kırk dört nokta bir hertz. Ses kodlayıcımız yüz yirmi sekiz K B bölü saniye. İkisinde de kamera, mikrofon olarak kamera seçili, kaynak olarak pardon, kamera mikrofonu seçili ve stereo açık ee, bir şekilde. Şu anda sesi e, Redmi Note on Pro Max üzerinden alıyorsunuz. Ve şimdi de e, Redmi on iki bin yirmi iki cihaz üzerinden ses kaydını alacaksınız biraz sonra. Bu cihaz üzerinden ses kaydını duyacaksınız biraz sonra. Evet. Evet. Şu anda da Redmi on, e, Xiaomi Redmi on iki bin yirmi iki cihaz üzerinden alıyorsunuz. Ses kaydını o cihaz üzerinden duyuyorsunuz. Ses kayıt kıyaslama e, performansı bu şekildeydi. Yorumları size bırakıyorum. Kanala abone ola, e, kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakmayı, yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumları size bırakıyorum. Evet. Kaydı bitiriyoruz burada.
Durmak düğme.